Mustafa aleyhissalatu vesselamın Ebu Bekir radıyallahu anh'a, sen Bilal'e müşteri olunca muhakkak onlar şımaracaklar. Senden çok fazla para isteyeceklerdir. Bu insanlığına, bu faziletine beni de ortak et. Benim vekilim ol. Onların isteyecekleri paranın yarısını benden al diye ricada bulunması. Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e, ey çok sevap kazanmak, manevi derecelere ulaşmak isteyen aziz dost, bu alışta ben de sana ortak oluyorum dedi. Benim vekilim ol, müşteri ol, onu satın al. Yarı parasını ben sana vereyim. Ebu Bekir, canla başla size hizmette bulunmak isterim dedi. Vakit geçirmeden hemen o merhametsiz Yahudinin evine yollandı. Yolda giderken kendi kendine düşünüyor, çocukların elindeki inci, onlar kıymetini bilmedikleri için kolay alınır diyordu. Kapının halkasını çaldı. O Yahudi kapıyı açınca üzgün, kendinden geçmiş bir halde içeriye girdi. Kendinde değildi. Bilal'e yapılan işkencelerden ötürü aklı başından geçmişti. İçi ateşle doluydu. Ağzından birçok acı sözler çıktı. Ey hiddetten gözü kararmış merhametsiz! Bu Allah dostunu nasıl dövüyorsun? İnsafsız adam! Bu ne kin, bu ne garaz! Eğer senin dinin, imanın olsaydı, dinine bağlı olan bu Bilal'e zulmetmeyi, işkencede bulunmayı reva görür müydün? Ey ebedi olarak kovulmuş, nefret edilmiş kişi! Sen kendini bir insan mı sayıyorsun? İnsan kılığındasın ama insan değilsin. Bilal'in sahibi olan Yahudi, eğer ona acıyorsan, ey iyilik etmeyi huy edinen kişi, altınları ver, onu satın al, dedi.
Ona gönlün yanıyorsa onu benden al. Parasız hiçbir şey olmaz. Müşkillik, zorluk çözülmez. Hazreti Ebu Bekir yüzlerce hizmette bulunur. Cenab-ı Hakk'a karşı da beş yüz kere şükür secdesine kapanırım. Benim güzel yüzlü, beyaz tenli bir Yahudi kölem var. Onun teni bembeyaz. Fakat Müslüman olmadığı için gönlü kapkara. Sen siyah tenli fakat gönlü nurlu olan Bilal'i bana ver. Ben de benim Yahudi olan kölemi sana vereyim. Hazreti Ebu Bekir, o büyük varlık, birini gönderip kölesini getirtti. Gerçekten de o Yahudi köle çok güzeldi. O köle o kadar güzeldi ki onun güzelliği karşısında Yahudi şaşırıp kaldı. Taş gibi merhametsiz olan yüreği su olup aktı. Surete, maddi görünüşe tapanların hali budur. Taş gibi olan yürekleri güzel bir yüz görünce mum gibi eriyiverir. Ama yine de dayandı, inat etti. Ebu Bekir'in zaafını görünce razı olmadı. Daha bir şeyler ver, dedi. Hazreti Ebu Bekir o Yahudinin aç gözü doyuncaya kadar gümüş verdi. Sonunda o haris Yahudi razı oldu. O Yahudinin bu alışverişte Hazreti Ebu Bekir'in aldandığını sanarak gülmesi. Alışverişten karlı çıktığını sanarak o taş yürekli Yahudi bir kahkaha attı. Hazreti Ebu Bekir, "Ne gülüyorsun?" diye sorunca Yahudi cevap yerine daha fazla gülmeye başladı. Sonra dedi ki, bu simsiyah köleyi satın almak için bu kadar üstüme düşmeseydin ben de inat etmez, ayak diremezdim. Onu verdiğim paranın onda biriyle satın alırdın. Çünkü o bence yarım pula değmez. Ama sen bağıra çağıra pahasını arttırdın. Ebu Bekir Hazretleri cevap verdi de dedi ki, ey ahmak! Sen çocuk gibi bir cevize karşılık bana paha biçilmez bir inci verdin. Haberin yok.
Bence o iki dünyaya değer. Ben onun ruhuna bakıyorum, sen rengine bakıyorsun. O kızıl altındır. Fakat şu ahmaklar yurdunda oturanların hasedi yüzünden parıltısı kararmıştır. Cisimlerin yedi rengini gören baş gözü de bu perde arkasında gizlenmiş o büyük ruhu göremez. Satışta biraz daha nekes davransaydın, onu almak için bütün malımı, mülkümü verirdim. Daha da nekes davransaydın, nekeslikte ileri gitseydin, başkalarından bir etek dolusu altın alır borca girerdim. Ondan sonra mihnetin dişlerine, ızdırabın pençesine düşmüş, yaradan, bereden, işkenceden hilale dönmüş Bilal'in elinden tuttu, yola düştü. Bilal hasta ve bitkin bir haldeydi. Peygamberimizin mübarek yüzünü görünce kendinden geçti. Sırt üstü düşüp bayıldı. Peygamberi görünce kendinden geçti. Kendine gelince de sevincinden ağlamaya başladı. Peygamberimiz onu kucakladı. Kim ne bilir ki ona ne manevi bağışta bulundu. Ona neler ihsan etti. O anda Peygamber Bilal'e öyle sözler söyledi ki, o sözler geceye söylense, gece geceliğinden çıkıverir. Sabah gibi apaydın bir gün olurdu. Ben o sözleri ne anlatabilirim, ne de söyleyebilirim. Mustafa aleyhissalatu vesselamın Sıddık radıyallahu anh'a satın alma işinde beni de ortak et dememiş miydim? Neden yalnız sen aldın diye darılması, onun da özür dilemesi. Peygamber Efendimiz, ey Sıddık, bu ikramda, bu iyilikte beni de ortak et demedim miydi diye buyurdu. Sıddık Hazretleri, ikimiz de senin kapının köleleriyiz. Ben onu senin aşkınla azat ettim dedi. Sen beni bir köle olarak kabul et. Senin mağara dostun değil miyim?
Ben senden hiç mi hiç azatlık isteyemem. Benim hürriyete kavuşmam, azad olmam nedir? Sana kul, köle olmamdır. Çünkü sensiz yaşayış bana mihnettir, ıstıraptır. Ben sensiz hürriyeti ne yapayım? Her şey, her varlık ilahi aşkla hareket halindedir. Ben aşkın elinde dağarcıktaki kedi gibiyim. Bir an yukarı çıkmadayım, bir an aşağı düşmedeyim. O beni başının üstünde döndürüp durmadadır. Ne aşağıda kararım vardır, ne de yukarıda. Aşıklar coşkun akan dehşetli bir sele düşmüşlerdir. Aşkın kazasına gönül koymuşlar, aşkın takdirine razı olmuşlardır. Değirmen taşı gibi gece gündüz döner dururlar. Ağlarlar, inlerler, bir kararları yoktur. Değirmen taşının dönmesi ırmağın akışına şahittir. Hiç kimse bu ırmak duruyor diyemez. Sen arktaki ırmak suyunu görmüyorsan gel de değirmen taşının döndüğünü seyret. Gizli sevgiliyi göremiyorsan onun esiri olan göklerdeki dünyaların dönüşünü seyret. Feleğin aşk yüzünden bir kararı, bir durup dinlenmesi yoktur. Ey gönül, sen de durup dinlenmeyi arama. Yıldız gibi dön, dolaş. Hangi dala el atsan, aşk o dalı kırar. Neyi tutsan, aşk o şeyi koparır. Kaderin her şeyi döndürdüğünü görmüyorsan, unsurların coşuşunu, dönüşünü seyret. O çer çöpün, o köpüklerin dönüşü, kadri yüce denizin coşup köpürmesindendir. Başı dönmüş hırçın rüzgarın gürlemesini seyret de, onun emrine uymuş olan deniz dalgalarının coşup köpürüşünü gör.
Güneşle ay, iki değirmen öküzü dönüp dururlar, çevreyi korurlar. Yıldızlar da evden eve, burçtan burca koşarlar. Her kutluluğun, her kutsuzluğun bineği olurlar. Fakat gökteki yıldızlar bize çok uzakta olduklarından, duyguların da pek tembel ve gevşek olmalarından ötürü onların hakikatini bilemezsin. Bizim göz, kulak, akıl ve fikir yıldızlarımız da gece neredeler, uyanıkken neredeler? Kimi mutluluktadır, kimi sevdiğiyle buluşmakta, gönül hoşluğuna ulaşmaktadır. Kimi de ayrılık mutsuzluğundan kendinden geçmiştir. Ay da gökyüzünde dönüp durdukça bazen yüzü kararır, bazen de nurlar saçar. Bazen balla süt gibi tatlı, hoş bahar olur, latif, güzel yaz gelir. Bazen de ısırıcı soğuklar, dondurucu kar, suçluları cezalandırıyormuş gibi hükmünü icra eder. Bütün varlıklar onun çevgeninin önünde bir top gibidir. Onun çevgenine, yani Hakk'ın takdirine uyar, o çevgene secde ederler. Ey gönül! Sen de bu yüz binlerce varlığın bir parçasısın. Nasıl olur da onun hükmüne karşı kararsız bir hale gelmezsin? Her şey büyük Yaradan'ın aşkı ile kararsızdır. Buluta da öyle gitme, böyle git diye ateşten, şimşekten kırbaç vururlar da derler ki, hadi filan ovaya yağmur yağdır, buraya yağdırma, kulağını aç, emri dinle diye kulağını bükerler. Senin aklın güneşten de üstün, ondan da fazla değil ya, bir fikre takılıp kalma. Daha ilerileri düşünmeye gayret et. Fakat ey akıl, adımını eğri atma da güneş gibi tutulmaya uğrama. Suçu az olunca güneşin yarısını tutulmuş, yarısını tutulmamış nurlar saçar görürsün. Cenab-ı Hak, kulum suçun ne kadarsa seni o kadar tutarım. Suça verilen ceza suç miktarıncadır demek ister. İster iyi olsun, ister kötü, ister açık işlensin, ister gizli. Biz her şeyi işitir, görürüz.
Babacığım, bunu bırak. Fazla söyleme. İşte bahar geldi. Bütün ihtişamıyla her tarafı uyandırdı, güzelleştirdi, Nevruz oldu. Halk Allah'ın lütfuna, ihsanına mazhar oldu. Ağızlarına tat geldi. Bizim gönül derelerimizde can suyu tekrar akmaya başladı. Padişahımız tekrar mahallemize geldi. Bütün varlıklar mahmur oldu. İlahi aşk şarabıyla mest oldu. Biz bu gece elbiselerimizi, yani mecazi varlığımızı rehine vereceğiz. O cana canlar katan lal rengindeki can şarabının yüzünden lal içinde lal olduk. Lal içinde lal olduk. Yine gönül aydınlandı. Meclis şenlendi, neşelendi. Kalk. Nazar değmesin, bizim manevi neşemize kem göz dokunmasın diye ocağa üzerlik tohumu at, çörek otu at, yak onları. Ben şimdi ilahi aşkla mest olmuş varlıkların naralarını işitiyorum. Ey sevgili, ey cana canlar katan Allah'ım! Ben zaten ebedi olarak böyle olmasını istiyorum. Bana bu lazım.